Herkese merhabalar, ben Ahmet Can. Bu videoda size TYT ve AYT fizik için önerilerden bahsedeceğim. Kaynak kanal tavsiyesi olsun, yapmanız gerekenler olsun, nasıl fullenir iki derste ondan bahsedeceğim. İsterseniz önce kendimi tanıtayım. Ben Ahmet Can, YKS 2023'te sayısalda 3849. oldum. Videoya geçebiliriz. Şimdi öncelikle tyt fizik çalışırken konuları herkes bir şekilde çalışıyor ama herkes anlayamıyor maalesef. Bunun sebebi de herkes mantığını anlamaya çalışmadığı için bence. Yani bir şekilde formül falan çok yok tyt fizikte ama ezberlenecek kısımlar var. Onları herkes ezberleyeyim geçeyim kafasında oluyor ama siz mantığıyla öğrenirseniz rakiplerinizin önüne geçersiniz diye düşünüyorum. Yani bir konuya çalışırken mesela ufak da olsa bir formül olsun, bir şey olsun, onun mantığını anlamaya çalışın. Fizikte genel olarak ezber yapmayın. Tyt fizik için bundan bahsediyorum. Ayrıca mesela bazı konuları yapamıyorsanız, mesela çalıştınız çalıştınız, atıyorum optik, ben de 2-3 kere çalıştım ama ona rağmen yani hala yanlış yapıyordum denemelerde. Çok fazla üstüne düşmeyin yani. Mesela şöyle diyeyim. 2 kere çalıştınız olmuyor yani, ya da 3 kere çalıştınız olmuyor, artık salın, gidin başka derslerde, mesela TYT sosyalde net arttırabileceğiniz yerler var. Gidin oradan konu öğrenin, coğrafyada veya biyoloji için geçerli, kimya için. Onları çalışın, daha faydalı olacaktır. Ayrıca şöyle bir şey var. Mesela ben optiği sene boyunca yapamıyordum. Yani genelde yanlış yapıyordum çalışmama rağmen ama sınavda 2 tane optik sorusu çıktı. İkisini de doğru yaptım. O an ÖSYM'nin size ne soracağı da belli değil yani. Sizin hangi tarafı ne kadar çok çalıştığınız değil de konuyu daha çok ana hatlarıyla bilmeniz önemli. Çok ayrıntı sormuyor ÖSYM bence. Bu öneriyi dikkate alın. Kaynak kanal önerilerinden bahsedebilirim. Mesela kaynak olarak neler çözdüm ben ondan bahsedeyim. Bu sene tyt fizik için 2 tane kaynak çözdüm. Bir stratejiyi çözdüm. Doğru okudum herhalde. Bir de 3 adımın şeyini çözdüm. Fazla kitap çözmedim çünkü denemeler üzerinden gittim tyt fizik için de. 2022'de de çözmüştüm 12. sınıfken. Orada çözdüğüm 3, 4, 5 vardı. Bilgi sarmal vardı. Onları da çözebilirsiniz. Güzel kaynaklar. Bilgi sarmal bayağı zorlayabilir. Ama moral bozmadan çözmeye devam edin. Fizik için bence, tyt fizik için bence 2 kaynak yeterli. Yani 3 kaynak biraz abartı oluyor gibi yani. 2 kaynak çözün, yanında da bir taraftan da TYT Fen branş denemeleriyle götürün bence. Öyle daha güzel olur. Yani kitap olarak bunlar da 2 tane kitap çözdüm. Deneme olarak onları da göstereyim neler çözdüm. Şimdi tyt fizik denemeleri bu sene Tekli olarak çok çözmedim yani fizikten bir 3D'yi çözdüm ama onu da hepsini bitirmedim. Zaman kalmadı. Çözebilirsiniz. Güzel sorular var içinde. Ertan Sinan Şahin'in denemesini çözmüştüm. Hepsini çözmedim bunun da ama 2022'de çözmüştüm. Bunda da bayağı ufuk açıcı güzel sorular var. Çözülür. Yani dediğim gibi tekli olarak çok çözmedim ben deneme. Genel olarak fen adı altında birleştirilmiş denemelerden çözdüm. Onları göstereyim. Toprağı çözdüm. Bunun içindeki özellikle fizik soruları zaten bayağı iyiydi. Çözün bence. Bilgi sarmalı kesin çözün. Başka apoteminin içinde kasıntı sorular vardı. Yani ayrıntıya girecek sorular vardı ama bunu da çözebilirsiniz. Çünkü yine farklı sorular görmüş olursunuz yani. Çapı çözdüm. Çapı da çözebilirsiniz. Bunda orta seviye bir kaynaktı bence. Deneme olarak güzeldi. Çözülür. Onun harici önemli olarak vurgulayacağım bir şey MEB kitapları olacak. Genelde bahsedilmiyor bundan. Ama bence önemli yani. Tabii AYT dersleri için önemli ama TYT dersleri için de fizik, kimya, biyoloji için bence MEB kitapları çözülmeli, bakılmalı. Çünkü sonuçta şöyle düşünün. Okulda yazılıya girerken hocalar size söylüyor mesela işte şuradan şuraya kadar şu konular arasında sorumlusunuz. ÖSYM'de aslında bir bakıma size bu MEB kitaplarını veriyor. Siz bunlardan sorumlusunuz diyor. Yani soracaklarsa bile bu MEB kitaplarının içeriğine göre hazırlanacak sorular. O yüzden TYT'de olsa AYT'de olsa fen dersleri için özellikle MEB kitaplarını kullanın. Mezun senemde TYT kitapları çözülmüştü. MEB kitapları. Onun için bir daha çıkarttım, çıktı aldım mesela. Yine böyle çözdüm yani bunların. Hepsini çözmedim fizik için ama okudum en azından hepsini. Örneklerinde çözdüğüm yerler oldu. Çözün bence. Bakın kesinlikle işinize yarar. Kanal önerilerine girecek olursak TYT'de ben YouTube'dan çok yararlanmadım ama 12. sınıfta yaz tatilinde, yani 11'den 12'ye geçiş yaz tatilinde Fizikle Barış'ın TYT kampını bitirmiştim. Bayağı faydalıydı. Yani sene içinde de zorlandığım kısımlarda yine Fizikle Barış'tan yararlandım. Bir de onun harici Fizik Finito diye bir kanal var. Bilmiyorsanız ona da bakabilirsiniz. Gayet güzel içerik videoları var. TYT fizik böyleydi yani genel olarak dediğim gibi. Asıl olay konuları mantığıyla öğrenmeniz gerekiyor ve üzerine düşeceksiniz yani boş bırakmayacaksınız. Bir de bir konu olmuyorsa üstüne çok da düşmeyin. Yani başka derslerde de netler yatıyor yani. Onu da dikkate alın. İsterseniz AYT fiziğe geçelim. Şimdi AYT fizikte 13'e 1 yaptım mezun senemde. İlk senemde de 10'a 3 mü yapmıştım? Öyle bir şeydi galiba. Öneri olarak şunları söyleyebilirim. Bir kere AYT fizikte TYT'de söyledim ama kesinlikle formülleri öğrenirken yani bir derste olsun ispatları da öğrenin. Kesinlikle bakın. Çünkü formülleri öğrendiniz diyelim ezberlediniz. 1-2 ay unutacaksınız. Mantığını anlamadıysanız, nereden geldiğini bilmediyseniz ama ispatını da öğrenirseniz kolay kolay unutmazsınız. Bu biraz fiziği ben geometriye benzetiyorum. Çünkü karşınıza ne soru geleceği belli olmuyor.
Siz de her türlü soruya hazırlıklı olmanız gerekiyor. Bunun için de formül değil de mantığını ezberlerseniz, mantığını öğrenirseniz, ezberlerseniz değil, mantığını öğrenirseniz sizin için daha yararlı olur. Soruları daha kolay çözersiniz. Tabii bu formülleri ezberlemeye çalışma dediğim şey modern fizik ve elektromanyetizma hariç, elektrik manyetik alan onlar falan hariç, elektrik ve manyetikte de mesela öğrenirken formülleri şey yapabilirsiniz. Kodlayın aklınızda. Mesela ne bileyim kodlamalar bulun. Mesela F eşittir bil var. Aklımda hala veya R eşittir mavi bakıyor. Böyle kısa kısa kodlamalar var. Bunu öğrenebilirsiniz. Yani YouTube'da veya soru çözüm videolarında falan söylüyorlar. Bunlara bakabilirsiniz. Elektrik manyetizma için kalıcı oluyor yani akılda. Kaynak önerilerine gelecek olursam başlayayım. Öncelikle MEB kitaplarından başlıyorum. Yine AYT fizik için kesinlikle bakın. Örneklerini tek tek çözdüm ben ikisinin de. Yani 11-12. sınıf kitaplarının ikisinin de bütün örneklerini çözdüm. Direkt ÖSYM'nin mesela bu sözel kısım bizim senemizde 2023'te yoktu ama olduğu zaman direkt 2022'de falan mesela direkt aynısını koyup sorabiliyor. Mesela boşluk doldurma oluyor ya da ne bileyim. Orada bir kavramı bilmeniz gerekiyor. Direkt onu sorabiliyor. O yüzden MEB kitapları AYT için %100 önemli. Kesin bakılması gerekiyor. Çözdüğüm kitaplara gelelim. Bu sene ben AYT fizikte 2 kitap çözdüm. Ama siz 3 çözseniz bence daha iyi. Çünkü ben 12-11. sınıfta falan bayağı çözmüştüm. O yüzden bu sene çok çözmedim. Mezun senemde. Çözdüğüm kitaplarda Bilgi Sarmal ve 3D. İkisi de güzel kitaplar, çözülmesi gerekiyor bence. Ayrıyetten 12. sınıfta çözdüğüm kitaplardan da göstereyim isterseniz, faydalı olabilir. Bu 3 adımı çözmediyseniz çözün. Yani şöyle diyeyim, mesela diyelim 2 kitap çözdünüz atıyorum. Bilgi Sarmalı 3D'yi çözdünüz. Yanına da bir tane son tekrar olsun diye 3 adım çözülebilir. İyi olur bence. Hız ve Renk'i de çözmüştüm. Bunu 12'de çözdüm. Daha çok temel düzey bir kitap. Çözmek istiyorsanız çözebilirsiniz yani başlangıç için. Bize dershane bu sene vermişti şey olarak BES yayınlarının bu konu tarama testleri. Bunlarda bayağı iyi sorular vardı. Eğer dershaneniz dağıtıyorsa çözebilirsiniz ama her yerde satılıyor mu oluyor mu bilmiyorum. Soru bankasından bahsetmiyorum. Bu KTT gibi bir şey yani, onlardan bahsediyorum. Onun harici tekli olarak deneme AYT fizikte tabii ki önemli yine bayağı. Çözdüğüm şeyleri göstereyim. Hız ve renki çözdüm. İçinde yine iyi sorular vardı. Farklı uyuz eden sorular da vardı ama çözülmesi gerekiyor bence. Parafı çözdüm. Parafı kesin çözün. Neden? Mesela içinde işlem yoğunluğu var gibi gözüküyor bazı sorularda. Yani çok şey ama size mantığını öğretiyor sorunun aslında. Siz oradaki formülü öğrenmiş oluyorsunuz ama bunu ezberleyerek değil, sorunun mantığıyla öğreniyorsunuz.
Güzel bir kitap, zorlayabilir, sonlara doğru çözülebilir. Sonra Ertan Sinan Şahin'in fizik denemeleri vardı. Bu 12'de çözdüm ben bunu. Zor bir deneme. Bunu çözebilirsiniz. Farklı sorular görmek için ÖSYM tarzı ama çözecekseniz de sınavı çok yakın çözmeyin ama başlarda da çözmeyin. Yani mesela Haziran'da sınav, Nisan, Mayıs gibi ya da Mayıs'ta değil, Nisan, Mart gibi çözebilirsiniz bunu konularınız erken bittiyse. İyi bir deneme. Genel deneme çözdüm bu sene AYT fen denemesi olarak. Onun için de 3, 4, 5'i öneririm, bunu %100 çözün. Yani her ders için fizik, kimya, biyoloji var zaten içinde, kesin çözün. Direkt ÖSYM'li neredeyse aynıydı. Hatta bir tane soru neredeyse bu sene aynı geldi. Kesin çözülmesi gerekiyor. Kanal önerileri olarak da kullandığım kanalları söyleyeyim. Fizikle Barış'ı yine AYT fizik için de kullandım. Zorlandığım konularda işime yaradı. Sonra VIP Fiziği kullandım. Çok kullanmasam da kullandım. O da güzel bir kanal. Fizik Finito'yu bazen kullandım 12. sınıftayken. Özcan Aydın sanırım. Özcan Aydın Fizik. Onu da kullanabilirsiniz. Onu deneme çözümleri vardı. Onları izliyordum ben. Gayet faydalıydı bence. Ayrıntılı açıklıyor. Kesinlikle bakın derim o kanalda. Genel olarak AYT fizik için önerilerim bu şekildeydi. Başka sorularınız varsa yorumlarda söyleyebilirsiniz. Sorabilirsiniz. Cevaplarım. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.